Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyası modelimizin yapılışını yapacağız. Çok güzel, gösterişli, çıtı pıtı bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra çimenlerimizi ve yaprağımızı örüyoruz. Son olarak da çiçeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz gösterişli, kolay bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Bir zincir ve bir sonraki trabzandan, pardon, bir sonraki tığ battısından tekrar ikili bir trabzan. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Evet arkadaşlar, trabzanın tepesinden 3 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Bir zincir, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Bir zincir, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve 3 defa da topluyoruz. Tepesine 3 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Bir zincir, tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz ve bir zincir, tekrar bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Bir zincir ve bir sonraki Tığ battısından çiçeğimizin yuvasını örüyoruz arkadaşlar. Aralardaki çimen sayısı 10 tane veya 12 tane, 2, 4. Evet, 10 tane olacak şekilde örüyoruz ve bir sonraki tığ battısından tekrar üçlü bir trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Aynı yuva içerisine 3 tane üçlü trabzan, bir sonraki tığ battısından tekrar 3 tane üçlü trabzan örüyoruz ve toplamda 6 tane trabzan örüyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin yuvası için tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve birinci trabzan tepesinden ipimizi sabitliyoruz ve burada küçük bir yuva oluşturuyoruz. Bir zincir, tekrar modelimizi çeviriyoruz. 2 ve 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Buradaki oluşan yuvadan ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın altından kirpik yapıyoruz ve çiçeğimizin yuvasını oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar buradaki trabzandan 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane sık iğne örüyoruz. Bir sık iğnesi buradaki yuvadan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve tekrar ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar tepesinden 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve buradaki trabzanın altından tekrar ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz arkadaşlar. Tekrar tepesine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar 5 tane sık iğnesi örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Bir tane buradaki yuvadan sık iğnesi örüyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve tekrar aynı yuvadan ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz ve tekrar buradaki trabzanın altından, son yaptığımız trabzanın altından sık iğnesiyle sabitliyoruz ve tekrar 5 tane sık iğnesi yapıyoruz. 3, 4 ve 5. Bir sık iğnesi buradaki tepe noktasındaki yuvadan örüyoruz. Şimdi tekrar buradaki yuvadan 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnesi örüyoruz ve tekrar ilk yaptığımız yuvamıza dönüyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve buradaki birinci yuvadan tekrar ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar tepesine 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzanın altından sık iğnesiyle sabitliyoruz ve 5 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Bir sık iğnesi buradaki yuvadan örüyoruz. Trabzanın tepesinden bir tane sık iğnesi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, çiçeğimizin yuvalarını bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar buradaki trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Bir zincir, İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Aralarda bir zincir ve bu şekilde. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin, modelimizin çimen kısmı ve çiçeğimizin yuvalarını, yapraklarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Ben burada çiçeklerimizde iki renk kullandım. Siz dilerseniz rengarenk de örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi renkli ipimi alıyorum. İpime bir tane başlangıç zinciri çektim ve buradaki ilk yaptığım yaprağımızın tepesinden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve 5 tane kirpik yapıyoruz. Dibinde bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Şimdi tekrar aynı renk ipimizle diğer tarafa da aynı şekilde kirpik yapıyoruz. Hemen karşısındaki yaprağımızdan ipimizi sabitliyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Buradaki kirpik sayısını 7 tane olarak örebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde 5 tane zincir çekiyoruz ve beşli bir kirpik yapıyoruz. Evet, şimdi diğer rengimize geçelim. İpimizi bir tane başlangıç zinciri örelim ve şimdi tepe noktasındaki yapraklarımızın tepesine yine 5 tane zincir çekiyoruz ve beşli bir kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok basit ve gösterişli güzel bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi koparalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer yaprağımızın tepesine aynı şekilde 5 tane zincir çekiyoruz ve beşli bir kirpik yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve aynı yuva içerisine sık iğnesiyle sabitliyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz arkadaşlar. Dibinde bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Fazla iplerimizi yakalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çok kolay ve gösterişli bir tığ oyası modeli arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.